Balıkesir Fiat Karahallılar'dan herkese merhaba. Satış danışmanı Esra ben. Bugün sizlerle Türkiye'nin en çok tercih edilen ticari araçlarından Doblo modelimizi inceleyeceğiz. Şu anda incelemekte olduğumuz aracımız Doblo'nun en üst versiyonu olan Premio Plus'tır. Aracımız 1.6, 120 beygir, 320 Nm torklu, yüksek performanslı multijet motora sahiptir. Aracımızın dış tasarımına baktığımızda gövde rengi ön tampon, sis farları, 16 inç Premio Plus özel alaşım jantlar, piyano bilek kapı kolları ve yan koruma çıtaları, karartılmış arka camlar, tavan rayları, arka park sensörü ve geri görüş kamerası bulunuyor. Aracımız 790 litre bagaj kapasitesine sahiptir. Ayrıca 70 kilogram taşıma kapasitesindeki bagaj örtüsüyle sınıfında tektir. Aracımızın iç tasarımına baktığımızda elektrikli ısıtmalı katlanabilir yan aynalarımız, deri direksiyonumuz, far ve yağmur sensörümüz, hız sabitleme sistemimiz, çocuk dikiz aynamız, otomatik klimamız, 5 inçlik Uconnect özellikli dokunmatik ekranımız vardır. Daha detaylı bilgi için sizleri Balıkesir Fiat Karahallılar showroomlarına bekliyoruz. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sağlıklı günler dileriz.